Hasta kan yönetimi doğru zamanda, doğru hastaya, doğru transfüzyon yapılmasını hedefler. Kan bir dokudur. Kan ve kan ürünlerinin transfüzyonu basit bir sıvı infüzyonu değil, bir doku naklidir. Kan dünyada en çok nakledilen organdır. Dünya Sağlık Örgütü 2010 yılında sağlık birimlerinde özellikle doğru zamanda doğru hastaya doğru transfüzyon yapılmasını vurgulamıştır. Bunu vurgulayarak aynı zamanda gereksiz transfüzyonların önlenmesi, maliyetlerin önlenmesi ve basit yöntemlerle tedavi edilebilir anemi nedenlerinin tedavi edilmesini hedeflemiştir. Ülkemizde bu konuda otorite Sağlık Bakanlığı'ndadır. Tek kaynağı insan olan kan ve kan ürünlerinin gereksiz transfüzyonlarının önlenmesi, basit yöntemlerle tedavi edilebilir anemi nedenlerinin tedavi edilmesini amacıyla Sağlık Bakanlığımızca 6 modülden oluşan Hasta Kan Yönetimi Rehberi oluşturulmuştur. Biz de bu amaçla hastanemizde Hasta Kan Yönetimi Polikliniği açarak bu konuda hizmet vermeye başladık.